Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir kahvaltılık tarifi yapacağız. Şimdi öncelikle bir tane soğanım var. Soğanımı ince ince doğrayarak tarifime başlıyorum. Soğanımızı ince ince doğrayalım. 5 tane yeşil biberimiz var. Yeşil biberimizi de ince ince doğrayalım. 4 dilim sosis salam kestim arkadaşlar. Siz ister salam, sosis de kullanabilirsiniz. Sucuk da kullanabilirsiniz. Evinizde olan malzemeler hangisi var ise onu kullanabilirsiniz. Salamı da ince ince doğruyorum. Salamımızı doğradık. Bir tutam maydanozumuz var. Azıcık bir tutam. Maydanozumu da ince ince doğruyorum. İsteğe bağlı kullanmaya da bilirsiniz. Evet. Doğrama işlemlerini hallettik. 4 tane patatesimiz var. Patatesimizi rendemizin iri tarafıyla rendeleyelim. Patatesimizi rendeledik. Bir kap içerisine alıyorum. 3 tane yumurtamız var. Yumurtalarımı patatesime kırıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Ve bir çay kaşığı pul biberimizi de ilave ediyorum. Şimdi doğradığımız soğan, biber, sosislerimizi de ilave edelim. Harika bir kahvaltılık tarifi arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel, çok harika oluyor.
Doyurucu, besleyici. 1 su bardağı lor peynirimi ilave ediyorum. Bu esnada 100-150 gram kadar kaşar peyniri de ilave edebilirsiniz. Benim evde kalmadığı için ilave edemedim. Erken bir saatteyiz de arkadaşlar. Gerçekten kahvaltıya yapıyorum. Şu anda sabah kahvaltısına yapıyorum evde. Kaşar da çok yakışıyor. Dediğim gibi bu esnada kaşar peynirinizi de koyup karıştırabilirsiniz. Ve bu harçlarımızı bir güzel birbirine yedirerek harmanlayalım. Evet, harcımızı hazırladık. Şimdi tavamıza harcımızı döküyoruz. Ve kaşığımızın ters kısmıyla şöyle bastırarak tavamıza bir güzel yerleştirelim. Soğan çok değişik bir tat, lezzet veriyor gerçekten. Arkadaşlar soğan ne alaka demeyin. Gerçekten soğanın lezzeti bir başka oluyor bu tarifte. Evet, şimdi ocağımıza alıyoruz. Evet, patates böreğimiz pişiyor. Tavamızın şeklini etrafında çevirerek her tarafının kızarmasını sağlayalım. Patatesimizi tavaya koyarken yarım çay bardağı sıvı yağımızı koymuştuk arkadaşlar. Ben orayı atladım sanırım. Yarım çay bardağı yağımızı koyduktan sonra patatesimi tavamıza koyalım ve orta ateşte bu şekil çevirerek pişirelim. Evet, böreğimizin piştiğini nasıl anlayacağız? Kenarlarından kızarmaya görünüyor arkadaşlar. Başladığında piştiğini anlayacağız. Evet, şimdi tavamıza uygun bir kapakla çevireceğiz. Evet, tavama yarım çay bardağı daha sıvı yağımı koydum ve patates böreğimi tavamın içerisine aktarıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir sallayalım ve tekrar orta ateşte yavaş yavaş pişmesini sağlayalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika bir şekilde böreğimiz, patates böreğimiz kızardı. Şimdi servis tabağına alacağım. Diğer yüzünü de sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tarafı harika bir şekilde kızardı. Servise hazır. Evet, bir tarifin daha sonuna geldik. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Daha yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.